Merhaba herkese, iyi akşamlar. Marka Fest'le geçirdiğim bu on günün ardından açıkçası ben Marka Fest'siz bir, e, yirmi bir düşünemiyorum. E, bu saat geldiğinde biraz boşluğa düşeceğim zannedersem. Bilmiyorum sizde durumlar nasıl? Şimdi bu akşam neden bir arada olduğumuzu gayet iyi bildiğinizi düşünüyorum eğer yayınları takip ettiyseniz. E, Marka Fest'in, e, ilk aşamasını dün akşam noktalandırdık. sekizinci yayınımızı yaptık. Şimdi bu akşam, e, geçtiğimiz hafta boyunca konuk olan, e, misafirlerimizin, konuşmacılarımızın, e, kurumlarının hediyelerini sizlere, e, kazandırıyor olacağız. Bir çekiliş akşamı olacak. Geçtiğimiz hafta cumartesi de bir çekiliş yapmıştık. E, bu akşam biraz daha heyecanın yükseldiğini tahmin ediyorum. Hem daha fazla çe-, e, hediye var hem de, e, işin ucunda büyük de bir hediye var. Hemen şöyle notlarımdan kısaca, e, hangi markalar kaç kişi hediye kazanacak bunları geçeceğim. Daha sonra hızlıca başlayacağız. İlk olarak, e, bildiğiniz gibi, e, sevgili Rasime Yılmaz Ozman katılmıştı, e, Kızılay İçecek Pazarlama Direktörü yayınımıza. E, kendisinin Kızılay İçeceğin daha doğrusu, e, kırk bir şanslı sahibi olacak bir, e, kırk bir kişiye ulaştıracağımız bir hediyesi var. Sonrasında yirmi beş akşam, yirmi beş Mayıs akşamı İçim Türkiye Satış Direktörü Mehmet Yılmaz'la bir yayın yapmıştık. İçim'in hediyesi de, e, açıklayabiliyoruz gördüğüm kadarıyla, notlarımda var. E, termos çanta hediyesi olacak. E, bunun için beş şanslı kişi, e, var. Aslında bunları sadece marka olarak söyleyecektim. Heyecana kapıldım. Diğerlerini de sadece isim olarak söyleyeyim. Sonra, e, çekiliş öncesinde detayları paylaşayım isterseniz. yirmi dört Mayıs'ta da Yves Rocher, e, markasıyla, e, sevgili Doruk Cenkçi ile bir yayın gerçekleştirmiştik. Yves Rocher'in de, e, bazı hediyeleri olacak. Hızlı geçiyorum bu sefer. Ve son olarak dün akşamki Vestel yayınımız. E, sevgili Feza Turunçoğlu'yla bir yayın gerçekleştirdik. Onun, e, hediyesi bir kişinin sahip olacağı bir hediye ama, e, eminim ki, e, hepinizi oldukça heyecanlandıracak bir hediye olacak. Şimdi, e, geçtiğimiz sefer yaptığımız gibi ilerleyeceğiz. E, yani ekranda siz canlı canlı çekilişi görüyor olacaksınız. Hem isimlerinizi takip edebilmek noktasında hem de kazananları görmek noktasında ekranımızı sizlerle şu anda paylaşıyor olacağız. Hatta başlayalım. Ben kulaklığımı takayım.
Bu, evet. Şimdi ilk olarak Kızılay'ın e, hediyeleriyle başlayacağız. Dediğim gibi kırk bir kazananı olacak Kızılay hediyesinin. Ee, bakayım bir detay verebiliyor muyuz diye notlarıma bakıyorum ama e, muhteşem bir hediye şeklinde e, bir açıklama var bende. E, ne olduğunu galiba kazandıktan sonra e, görüyor olacaksınız. Ben kendi ekranımda çok küçük görüyorum, özür dilerim. E, o yüzden takip etmem. Heh, böyle çok daha kolay olacak. Yine de biraz ekrana yaklaşacağım. Evet, isimlerin sıralandığını görüyorum. Ee, bu arada şu ana kadar çok daha e, kurumsal bir şekilde ulaştık sizlere. E, yayınlarımız, ara geçişlerimiz, logomuz, benim background'um e, her zaman mevcuttu. Şehir dışında olmam ve e, üniversitede kullandığım e, laptopu, yani on yıldan uzun süre önce kullandığım laptopu kullanma umuduyla geldim e, ay, baba evine. Ama maalesef bilgisayar e, biraz geçmişte kalmış. Telefondan yapıyorum yayını. Hem çok küçük görüyorum hem de bir background oluşturamadım. Bunun için özür diliyorum sizden. İsimlerinizi ben burada böyle e, konuşurken görüyordunuz diye tahmin ediyorum. Orada aktı liste. kırk bir e, kazananı olacak. E, rejiden şu anda e, şunu rica edeceğim. Gerçekten ekran benim için çok küçük. O yüzden e, kaç yedek talihli olduğunu da bana söylerlerse ben de sizinle paylaşırım. Siz zaten eminim benden daha iyi görüyorsunuz. Evet, şu, evet şu anda e, pekala. E, kırk bir kazanan olacak Kızılay hediyesi için. E, on tane de yedek talihli belirleyeceğiz. Ancak şu an fark ediyorum ki e, isimler belirlenince ben onları ekranda göremeyeceğim. Bir deneyelim bakalım. E, çekilişimiz gerçekleşiyor şu anda. Butona tıkladık. Evet, gerçekten görmem. Aa, süper, zoom yapabiliyormuşum. Ne kadar güzel, dijitalle yeni tanışıyor gibiyim. Hemen isimleri sizlerle paylaşacağım bu mutlulukla. Derya Coşkun, Zilan Oğuz, Mustafa Mücahit Çiftçi, Merve Yaylacıklıoğlu, e, Sevilay Sayın, İrem Koca, Gizem Buse Kılıççeker, Ahmet Şener, Ada Arat, Arda olsa gerek çünkü tanıdığım bir isim. Sevgi Akçaoğlu, adaymış, tekrar düzelttim, Ada Arat. Sevgi Akçaoğlu, Enes Meral, İzzet Özşahin, Okan İmran, Gaye Akay, Gülden Balcı Gökmen, Ali Cengiz Tataroğlu, Mehmet Alagöz, Samet Bulanık, Özge Berber, Emine Şule Dur, Selinay Kıssal, Ayşenur Vural, Amine Bal, Büşra Demirci, Aygün Keskin, Altın Alp ve Canberk İrdem kazananların sadece bir kısmı. Pekala. Kaçta kaldım reji, bana bir yardım et. Kaçıncı sıradan devam etmeliyim? yirmi sekiz. Pekala. Canberk İrdem demiştik. Cem Kopmaz, Burcu Şahin, Şule Ergün, Duygu Aslan, Serpil Arslan, Nesrin Oğuz, Büşra Tutal, Emre Koç, Burak Öztürk, Aslıhan Hatice Ay, Utku Kaya, İrem Nur Güder, Şeyda Dönmez ve Hamide Temel asil kazananlar oldu bu kırk bir kişi. Bir de yedek talihliler var. Onların da isimlerini hemen paylaşayım. Mehmet Tiraş, Berkay Yaşar Öznep, Ceren Nur Gözel, Osman Erverdi, Perihan Demirbaş, Kübra Talay, Ali Bedir, Emine Bozer, Betül Belge, Onurcan Mihyas. Şimdi normalde biz bu isimleri iki kez okuyorduk. Fakat ben bu akşam e, yaşadığım bu teknik e, sıkıntılardan, kısıtlamalardan dolayı e, bir seferde e, tutacağım affınıza sığınarak. Rejinin de tabii müsaadesiyle yok mutlaka okumalısın derseniz yine bir gayret okuyacağım. Pekala, teşekkürler reji. <laughs> Kazananları tebrik ediyoruz. Ben bir yandan anlatmaya devam edeyim sizlere. Ee, kazananları tebrik ediyoruz. kırk bir şanslı e, şu anda belli oldu. E, Kızılay İçeceğin sizler için hazırladığı muhteşem hediyeyi. E, on tane de yedek talihli belirlemiş olduk. Şimdi sırada İçim Türkiye, evet şimdi sırada İçim Türkiye e, hediyesi var. Bu hediyenin kazananı beş e, talihli olacak ve bu beş talihlinin kazanacağı ödül de termos çanta. Evet, açılışta da belirttiğim gibi termos çanta olacak. Ee, önümüzde yaz, çok da ihtiyaç duyacağımız bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben şahsen çok severek kullanıyorum. Ee, umarım kullanabilecek e, birilerine çıkar. Sanki kadınlar böyle şeyleri daha güzel değerlendirmeyi biliyorlar. Ee, bana çıksın diye gönlünden geçiren birileri olur umarım bu beş kişi. Şu anda isimlerinizi görüyorsunuz, orada akıyor. Ben de görüyorum desem yalan olur. <laughs> Evet. Bu arada burada yedek talihlimiz e, kaç olacak? Reji bunun da bilgisini tamamdır. E, kaç kişi katılmış bakalım, ben de listeyi takip ediyorum buradan. yüz yirmileri geçtik.
Evet, bakalım kaç kişi var. Bu arada e, geçen yayında da belirtmiştim. Bunu da tekrar söylemiş olayım şu anda. E, şu anda bunu bu şekilde yapmamızın sebebi isimlerinizin e, bu listede olduğundan emin olmanız için. E, biraz şeffaflık adına yaptığımız bir şey aslında. Ve listenin sonu yüz doksan yedi evet, olarak gelmiş oldu. Ee, dediğim gibi hediyeyi beş kişi kazanacak. üç tane de yedek talihli belirleyeceğiz. Ve haydi belirleyelim o zaman o kişiler kimler olacak? Geldi. Bakalım kazanan beş kişi kimmiş? İhsan İnan, Merve Yaylacıklıoğlu. Ee, Merve Yaylacıklıoğlu bence ikinci kez ödül kazandı çünkü bu soyadını da biraz zorlanmıştım. Enhar Harmancı, Aygün Keskin ve Pınar Tiryaki e, bu termos çantayı İçim e, markasından hediye olarak kazanmış oldular. Yedek talihlilerimiz de Gamze Nur Evin, Zeynep Çapraz ve Nesrin Mirzazade oldular. Ee, şimdi İçim'in hediyesini de sahiplerini öğrendiğimize göre, evet, yirmi dört Mayıs akşamında Yves Rocher'in e, Türkiye ve Romanya Pazarlama Direktörü e, Doruk Cenkçi yayın konuğumuz olmuştu. Bakalım onun hediyesi neymiş? Hemen notlarımı kontrol ediyorum. Evet, Yves Rocher'in hediyesini üç kazanan kişi olacak. Evet, Yves Rocher'in hediyesinin üç talihlisi var. beş farklı üründen oluşan bir hediye paketi hazırlamışlardı. O akşam Cenk Bey de bahsetmişti. Şimdi tekrar e, isimlerin, evet, isimlerin listede sıralanışını e, izliyoruz. Bakalım burada kaç kişi olacak katılımcı. Reji, seni duyamadım, özür dilerim. Pekala, teşekkürler. E, üç kazanan olacak. İki e, yedek talihli belirleyeceğiz bunun için. Umarım, umarım e, yine kadınlara çıkar. Bu biraz böyle yanlı bir yayın oldu ama e, dileğimi samimiyetle paylaşıyorum. Yani sonuçta Yves Rocher'in e, hediyesi kadına çıksa daha mutlu olur diye düşünüyorum. Bakalım kimlere çıkacak? Kim olacak bu üç kişi? Bekliyoruz. Evet. Neyse, ikisi kadın. Emre Topuz, umarım sevgilin vardır. <laughs> Ceren Nur Gözel ve Gül Yılmaz. Üç kazananımız yedek talihlilerde Merve Deveci ve Altın Alp oldu. Tebrik ederiz.
Evet, tebrikler. Şimdi galiba ya sizin için de benim için de şu anda, e, reji için de zannedersem hepimiz için heyecanın dorukta olduğu ana geldik. Çünkü dün akşamki, e, Vestel'in pazarlama iletişimi ve perakende pazarlama grup müdürü Feza Turunçoğlu'nun, e, konuk olduğu yayında ilan ettiğimiz gibi bu akşam biri Vestel marka Venüs Z kırk, e, model bir akıllı cep telefonuna sahip olacak. Gerçekten çok heyecan verici. Umarım, e, gerçekten ihtiyacı olan, e, gerçi kimin akıllı telefona ihtiyacı yok ki de diye düşünebiliriz ama gerçekten bu hediyeden çok mutlu olacak, e, birine ulaşır umuyorum. MarkaFest'in böyle hediyelere aracı olması bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Dileğimi tekrarlayacağım. Umuyorum ki önümüzdeki sene daha çok marka, daha çok hediye, daha çok katılımcıyla yolumuza dördüncü yılımızda devam ediyor oluruz. İsimleri görüyorsunuz. Ee, zannedersem bugün liste, e, Vestel, e, hediyesi için biraz daha, e, uzun olabilir. Şu anda yüz altmışlardayız. Hemen rejiden bilgi geldi, spoiler geldi. iki yüz elli birmiş zannedersem. Evet, isimleri görüyoruz. Sona yaklaştık. Ve, e, pekala bu, e, kazanacak bir kişinin bir de yedeği olacak mı? İki yedek mi diyorsunuz? Pekala. Bir talihlimiz olacak. İki tane de, e, yedek talihli belirliyor olacağız. Heyecan dorukta MarkaFest'in son hediyesi olacak bu akşam için. Bakalım kazanan kim? Evet, Hayrullah Akay. Aa, pardon, Hayrun Nisa Akay. Tebrik ederim. Bir heyecan ismi bile yanlış okudum. Ve yedek talihlerimiz, e, Medek Ye-, e, Medine Yemiç ve Sonay Yaman oldular. Hayrun Nisa Akay'ı tebrik ederiz. E, umarız ki telefonunu güle güle kullanır. İyi günlerde, hatta MarkaFest'i de anar telefonunu kullandıkça. Bu bayağı aslında, e, büyük çaplı bir dilek oldu şimdi düşününce. Çünkü akıllı telefon dediğimiz zaman sürekli insanın elinde olan bir şey. MarkaFest'i bu kadar sık hatırlarsa Medine, <laughs> daha ne isteriz? Vay be, kaç hediye dağıttık? Şöyle bir notlarıma bakacağım şimdi. Evet, muhteşem matematiğimle kırk bir oradan, beş oradan, beş, beş mi? üç. üç oradan. <laughs> Evet, kayboldum. Bu akşam kaç hediye dağıttık sevgili reji?
elli hediye dağıttık. İnanılır gibi değil. Çok güzel. Çok güzel. Şu an ben ekranda mıyım acaba? Böyle konuşuyorum ama. Oh, okey. Eh, böylelikle aslında çekiliş yayınımızın da sonuna geldik. Bir çırpıda bitti gerçekten. Ee, neye uğradığımı şaşırmış durumdayım. Eksiğimiz, kusurumuz, hatamız olduysa affola. Ee, biraz bu akşam e, yerimi de yadırgadım galiba. O yüzden yayın biraz daha e, benim için e, enteresan geçti. Olabildiğimizce samimiyetle seslenmeye çalışıyoruz size. MarkaFest'in hediyelerini dağıttık. Sizlere güzel bir cumartesi akşamı diliyoruz. Kazanan talihlileri tebrik ediyoruz. Hediyelerini kullanırken MarkaFest'te anmalarını diliyoruz. Ve hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.